Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan merhabalar. Bu videomuzda Flight Club'a nasıl kayıt olunur ve ekip oluştururken dikkat etmemiz gereken noktalar nelerdir? Kısaca bunlara değineceğim. Bazı arkadaşlarımız çünkü yapamıyorlar. İster istemez ekip oluştururken de hatalı işlem yapmamaları için bu binary sisteminin mantığından kısaca bu videoda bahsedeceğim. Şimdi hemen Flight Club back office'imize geçelim. Gördüğünüz gibi bu hesapta sol kolda 18, sağ kolda 4 kişilik, toplamda 22 kişilik bir ekip oluşmuş durumda. Bu benim ekibimdeki arkadaşlarımdan birisine ait bir hesap. Ve buradaki şu ekibin oluşumunu sizlere örneklendirerek daha iyi anlamanızı sağlayacağımı düşündüğüm için bu hesap üzerinden anlatacağım. Şimdi şöyle hemen Binary Tree'ye geçelim, bir iş ağacımıza. Binary sistemini kullandığı için Flight Club, binary sistemi dünya üzerindeki en hakka riayet eden sistemdir diyebilirim arkadaşlar. Sağ kol, sol kol mantığı var. Bu sayede haksız kazancın tamamıyla önüne geçmiş durumdalar diyebilirim. Yani en güvenilir sistemdir diyebiliriz. Bu sistemin şahsen en çok sevdiğim yanı, siz ne zaman başlamış olursanız olun, ilk başlayanı dahi geçebilirsiniz arkadaşlar. Bunu sizin sağ kolunuz ve sol kolunuz üzerindeki uygulayacağınız strateji ve tamamıyla ortaya koyacağınız emek belirliyor diyebiliriz. Velhasıl kelam, konuyu fazla dağıtmayalım. Sağ kolda 18, düzeltiyorum, sol kolda 18, sağ kolda 4 kişilik ekip var. Şimdi biz bir referans alacağımız zaman hangi kolumuza atmalıyız? Tabii ki kısa kolumuza atacağız. Yani sağ kolumuza. Şimdi eğer kollardaki kişi sayısı yani 18 18 olsaydı ne yapacaktık? O zaman da binary tree'ye bakacaktık arkadaşlar. Tabii oradaki stratejiniz de illaki üst kollarınızla konuşur ayarlarsınız ama binary tree'ye baktığınız zaman hangi tarafta puan yoksa o tarafa atacaksınız ki ekip kazancı gelsin arkadaşlar. Şimdi baktığınızda görüyorsunuz sol kol 6051 puan. Sağ kolsa 0 puan. Yani bu arkadaşımız bir referans alacağı zaman sağ koluna atması gerekiyor ki arkadaşlar binary tree'de bir eşleşme gerçekleşsin ve o eşleşmenin neticesinde de ekip kazancı elde etsin. Görüyorsunuz 158 dolarlık bir kazanç şu 4 kişinin sağ kola girmesiyle elde edilmiş diyebiliriz. Siz de alacağınız referansı kısa kolunuza atarak, tabi onun için de hemen altında bulunan linki kopyalayıp o kişiye atmanız gerekiyor. O kişi de bu arada onu da hemen göstereyim. Linke tıkladığı zaman arkadaşlar şöyle kayıt oluşturma sayfası açılır ve sponsor kısmında arkadaşlar sizin kendi adınızı görmeniz gerekir. Buna dikkat edin. Eğer yanlış bir link atacak olursanız haliyle onun referansı siz olmayabilirsiniz. O yüzden doğru linki kopyalayıp doğru linki attığınızdan emin olun lütfen. Buraya isim soyisim yazılıyor arkadaşlar. Buraya e-mail yazılıyor. Telefon numarası, bunlardan da kısaca bahsedeceğim. Country Türkiye yazabilirsiniz. İki defa şifrenizi yazıp teyit ettiğiniz zaman kutucuğu işaretleyip join dediğinizde arkadaşlar kişi kaydını oluşturmuş olur. Tabii kayıt oluşturduğu an sizin ekibinizde görünür mü? Tabii ki de görünmez. Neden? Çünkü işlem yapması gerekiyor arkadaşlar. Yani paketler kısmından bir paket alması gerekiyor. Paket aldıktan sonra zaten otomatikmen distribütör olur. Yani sizin ekibinize resmen katılmış olur. Farz edelim ki kaydını oluşturduğunuz kişi 1010 dolarlık bu Launchpad paketini aldı diyelim. Otomatikmen size iki tane kazanç yansıyacak. Birincisi referans kazancı. Referans kazancı saniyesinde yansır ve %10 olarak yansır. Siz 1010 dolarlık bir paket sattığınız için 101 dolar referans kazancı direkt buradaki hesabınıza yansıyacaktır. İkincisi de arkadaşlar 1010 puan binary olarak buraya yansıyacağı için 1010 puanlık bir eşleşme gerçekleşecek. Zaten buradaki hesapta görüyorsunuz 6051 puan sol kolda var. Siz sağ kola bir paket satışı gerçekleştirirseniz ki bu da 1010 dolarlık launchpad paketi olursa sağ kola da 1010 puan yansıyacağı için bunun da %10'u bize ekip kazancı olarak yansıyacağı için otomatikmen 101 dolarda ekip kazancı olarak bize gelecek ve totalde siz bir tane 1000 puanlık paket sattığınızda, tabii ki bir kolunuz uzunsa eğer 202 dolar kazanç size gelmiş oluyor. Eğer bu binary tree'de iki kolda boşsa, yani iki kolda sıfırsa, siz o zaman bir satış yaptığınızda aynı nasıl ki burada 6051 puan birikmiş ve orada duruyorsa sizin o yaptığınız satışın puanı da eğer iki kolunuz sıfırsa olduğu gibi orada duracaktır. Burada mesela sol kol ilerlemiş, sağ kol ilerlememiş. Tabi sağ kola 4 tane referans gelmiş ve o referansların eşleşmeleri gerçekleşmiş. Bunun sonucunda 158 dolarlık bir kazanç hesaba ödenmiş. Ama devamında Sol kola 6000 puan daha gelmiş. Sağ kolda herhangi bir işlem yapılmadığı için arkadaşlar ekip kazancı elde edilememiş. Burada dediğim gibi sizlerin yapması gereken şey kısa kolunuza çalışmak olacak. Kısa kolunuza alacağınız her kişi için bir referans kazancı, iki ekip kazancı olacak şekilde ekstra iki tane daha kazanç elde etmiş olursunuz. Tabi burada sizin ekibinize aldığınız kişiler de ekip oluşturmaya başladığında, yani onlar da birilerine referans olmaya başladığında sizin yine binary puanınız artacağı için ekip kazancınız gelmeye devam eder. Yani şurada örneği verebiliriz yine. Şuradaki 18 kişinin 18'ini de bu hesabın sahibi mi getirdi? Hayır. Bu hesabın sahibi yanlış hatırlamıyorsam 3 kişilik bir ekip oluşturdu. O 3 kişiyle şu sol kol 18 kişiye kadar çıktı şu anda. Yani demek istediğim şu. Burada biz bir ekip oluşturuyoruz. Ekibe dahil olan herkes gücümüze güç katıyor. Hepimiz sırt sırta vererek çok daha güçlü bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Bu video benim bilgisayardan çekmiş olduğum ilk videoydu. Haliyle <laughs> bazı aksaklıklar, noksanlar illaki olmuştur. Bu yüzden kusura bakmayın lütfen. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle iyi günler dilerim.